Hey selam, ben Matt. Ve bugün sizlerle birlikte bir konu konuşacağız. Bu konu çok önemli bir konu. Eddsworld Türkçe dublajı gibi değil, yakında gelecek. Evet, bu Tom'un gözleri neden siyah? Abim siyah ve delik. Bunun neden delik olduğunu da şimdi anlatacağım. Ve de neden böyle? Karşınızda ben Matt seslendireceğim ve bugün Tom'un gözleri neden siyah? Evet, öncelikle şu bilgiyi bilmemiz gerekiyor bunun için. Tom'un annesi ve babası bir adet bowling topu ve bir tane ananas. Annesi bowling topudur. Ve de bir bölümde Tom gözlerini ovuşturur. Bununla ilgili görsel bulamadım, üzgünüm. Tom gözlerini ovuştururken bir anda gözleri içine geçer. Neden geçiyor abi? Yani bir insanın içlerinin gözleri içine geçiyorsa ve gözleri bir anda kart diye kırılmış gibi olursa sebebi vardır. Şimdi öncelikle bowling toplarının tutma yerleri nedir? Yani annesiyle babasının hala bowling topunun olmadığına inanan varsa ya Wiki'de de yazıyor. Görselleri de var yani. 25 Feet Under the Sea'de bununla ilgili bir görsel de bulunuyor. Ve de Fandeat'ta. Evet. Burada şurada onun bowling toplarını tuttuğumuz yer olur. 3 tane deliktir genelde. 4 olan falan da var ama bizim bu sefer 3 delik olan da var annesinde. Fakat Tom'un annesinin bu bir bowling topu olmasından dolayı bowling topunun delikleri olur dedik. Ve bu yüzden Tom'un da gözlerinde bir delik olduğu söyleniyor. Birinci teorimiz bu. Ve gerçekten böyle sanırım. Ama ikinci teori benim uydurduğum bir teori çünkü gerçekten şöyle. Easter Bunny bölümünde Ed'in Tom'a bir sürpriz olduğunu söyler. Tom gerçek ailemi buldun der. Ne? Yani Tom'un babası ananas, o yüzden şeyleri böyle tın tın tı saçları, yani her şey taşlar yere oturuyor. Ama neden böyle diyor? Bu da şöyle bir şey çıkartıyor. Tom'un gözleri neden siyah? Belki Tom'un gözleri oyuk olabilir arkadaşlar. Ama o zaman göremezdi. O da garip bir şey. Yani Tom'un gözlerinin siyah olmasıyla ilgili net bir teorimiz şu anlık birinci teori. Fakat ikinci teori ise birazcık mantığı fazla. Yani Tom'un gerçek annesini hiç görmedik. Belki onlar gerçek ailesi değildi, üvey annesiydi ya da yanlış kişiye verilmişti. Belki gerçeği kardeşinin bile Tom olduğunu gösterilen bir görsel var Pinterest'te. O kadar garip yani. Peki ya aslında Tom böyle değilse? Aslında Tom'un başka izlediği şeyler olabilir. Bilemiyorum. Hatta Tom'un gözlerinin olmadığının bir kanıtı da What the Future'da bulunur. What the Future'da Retina Access adlı bir sisteme girer ve gitarını ancak öyle alabilir. Ve retinasını tanıdıktan sonra normalde data çıkması lazım. Fakat no data found yazar. Çünkü Tom'un gözlerinde data olmadığı söyler. Gözleri siyah olsa bile belki yine de bir data bulunabilirdi. Fakat gözlerinin olduğu bir bölüm bulunmakta. Santa Claus'ta veya bazı başka bölümlerde bazı sahnelerde Tom'un gözleri bulunur. Santa Claus'un çoğunda gözleri bulunur Tom'un. Çünkü ona Santa Claus vermişti. Şimdi spoiler yediniz yani izlemediyseniz. Ve bu yüzden Tom'un gözleri muhtemelen delik. Çünkü yoksa Santa Claus'ta gözler uymazdı. Ve normal gözünü atardı. Ya da kaplamaydı. Ama kaplama olsa direkt öyle takamazdı. Yani kaplama falan değildi. Tom'un gözleri direkt delik. Fakat gerçek annesiyle babası teorisi bu biraz insanı düşündürüyor. Bunu da gelecekte Eddsworld düşünsün. Lütfen videoyu like atıp TV Full'e ya da şu anki adıyla TV Dağ'a ve Eddsworld Türkçe dublaja bakmayı unutmayın. O zaman Eddsworld Türkçe dublajı siz beklerken size görüşürüz diyorum. Ben Matt ve bu videoyu kapatıyorum efendim. Tekrardan merhaba. Ben bu videoyu editledikten sonra bir şey söylemediğimi unuttuğumu fark ettim. 2, 3 tane şey. Birinci şey şu arkadaşlar. Tom'un ilk başta gözleri bir çizgiydi. Tek kaş gibi. Ve bürünmesinin bir tane gerçek hayattaki sebebi ise ilk başta Tom onu öyle çizmişti. Bir de şöyle bir şey var ki arkadaşlar, Tom'un babası hem ananas hem de karpuz anlaşılmıyor. Yaşlanınca bizimkileri sormuştum işte bizim Tom işte seslendirme ekibine. Demişler ki belki yaşlanınca ananas oldu. Çünkü 25 feet a seat'te 100 feet seat'te yanlış öyle görünüyor. Yani bu da bir gizem olarak kalacak. Videoyu tekrardan kapatıyorum. Ha, bir şey daha. Arkadaşlar, Tomska öyle çizmiş yani. Onu söyleyeyim. Bir de Tom'un basını çok seviyor. Böyle bir ekli daha söylemek istedim. Neden bilmiyorum. Tom'un gözlerinin siyah olması ilgili olan videomu beğenirseniz tekrardan hadi görüşürüz sonunda. Belki bir daha o diyeceğim şeyi unutmuşumdur. Hatırlarsam eğer tekrar dönerim.